Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Muhammed'le oyun oynuyoruz. Muhammed nasılsın?
Evet. İyiyim.
Hazır ver. Ha tamam, hazır vermişsin. Ben de o sırada videoyu başlatayım. Bu bizim ilk videomuz.
Arkadaşlar abone olun.
Yani benim ilk P U B G videom. O kadar on iki tane çektim, boşa gitti de neyse, orayı karıştırmayalım. Ee, ilk videom. Ee, Muhammed.
Yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, biz devam edelim.
Neyse arkadaşlar özür dileriz. Başlayalım.
İlk videomuzda Muhammed'le çekeyim dedim.
Arkadaşlar iki kişilik açalım.
Hiç istemezdim. Muhammed'le oynamayı hiç istemezdim. İki kişi oynayalım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben yanlış bir odaya gelmişim.
Muhammed'i P U B G videosunu hatırlıyorsunuz ama P U B G Mobile değildi o.
Şaka şaka.
Ee, bu sefer hmm, Mobile'de oynayalım dedim. Artık full Mobile'den gelecek. E T S de gelecek.
Arkadaşlar E E T S oynamamızı istiyorsanız beraber like atın ve abone olun.
Beraber hiçbir zaman oynamayacağız.
Bu videoya tamam bak, bu videoya yirmi abone gelirse E T S videosu çek. Ee, hadi.
Eğer yüz izlenirse <laughs> Muhammed'le beraber oynayacağım.
Ne?
E T S.
Onu izlenir ya. Arkadaşlar
Hayır, bir hafta içinde yüz izlenecek.
abartma.
Hadi bir ay olsun. Hocam beklemeye devam eder misin? İki kişilik yoktur ki.
Arkadaşlar ve arkadaşlar P U B G abanmış. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizlerle de video gelecek. Ön, eğer bana istek atıp kanalımın ismini yazarsanız <laughs> Muhammed ne yapıyor? Neyse, kanalımın ismini yazarsanız beraber oynarız.
Neyse arkadaşlar devam edelim.
Dört kişilik oynayalım. İki kişilik olmuyor. Gel emoji versin. Gel gel gel. Hatta durun bir. Maçın başına Muhammed versus atalım biz ya.
Arkadaşlar tamam. Bunu V S'de yenersem ee, ne yapalım Mami?
Ben sana versus şey açıyorum. Bir aklık değil de günlüğünü.
Hayır hayır bu maç bu bu.
WoW değil. Adam.
bir ve bir bu maç.
İnsan adam akıllı bir oyun oynayacağız. Şimdi nasıl yapılıyordu o? Buradan mıydı?
Ben yapayım mı? Ben de var.
Hayır, ben o şey açtım onu. Ha tamam.
Ha, o da kur. Ondan sonra Erangel falan değil. Normal hangar. Ee, takımlı ölüm maçı mı oluyordu?
Ne oldu lan? O beni oyundan attı arkadaşlar, internetim gitti.
Tamam, sen o sırada girersin. Hangar silah oyunu olmasın. Arena eğitimi hiç olmasın. Silah oyunu olmaz, tamam. Ne oynayalım? M dört mü oynayalım?
Ee, şu sıralı silah geliyordu ya.
Ha, silah oyunu.
Silah oyunu.
İçinden geçelim biz o zaman senin.
Arkadaşlar
Şifre
şifre otuz bir arkadaşlar Ahmet Mami V S atacak.
Muhammed Mami. Hayır, Mami sadece.
Niye Mami? Şaka şaka.
Ben buraya geçeyim. Sana da davet atayım. Şifreye girmene gerek kalmıyor herhalde bana istek atınca ama. Gir.
Silah oyunu şeyler mi indirilmedi?
İndir hemen.
Arkadaşlar lan video iki dakika dursun.
Tamam, o indirsin.
Silah oyunu.
Silah oyunu indir. Muhammed'i nasıl yendiğimi bir görün ya.
Arkadaşlar bilgisayardan oynayacağım diye bahane mahane yaparsa ben karışmam. Burada
Bilgisayardan oynamak bu arada daha zor tablete göre. Çünkü ben iki ya da üç yıl boyunca tabletten oynadım ama şu anda emülatörden oynuyorum.
arkadaşlar ta tabletin bataryası gitti.
Emülatörden oynadığım için yani daha zor, daha çok alışmadım. Daha yani yeni sayılırım, acemiyim. Muhammed tabletten oynuyor, hep tabletten oynadı. Ben eğer o halde yenersem zaten bilin ki mükemmel bir oyuncuyum.
Ben hep tablette oynadım. Arkadaşlar böyle şöyle şöyle. Arkadaşlar ben ben de iki, ben iki yıl bir ben de iki yıl aralıklı aralıklı ben de bir bilgisayarda benim de eski hesabım vardı P U B G'de. Ben Mami biliyorum bilmiyorum ama
Ben her şeyi bilirim.
yani ben de oynadım. Ya butonlarımı ayarladım. Oyna. Butonlarını ayarlıyorsun. Vurma vurma mouse'u falan şey yapıyor.
Size I D'mi de vereyim ben. Şu kenarda yazıyor I D'm.
Arkadaşlar bilmiyorsun.
Az kalmış Muhammed'inkine de.
on altı megabayt kaldı. Arkadaşlar biz o sırada bir şey değil. Siz abone olur musunuz? Abone olacak mısınız? Hadi söyleyin. Oldunuz biliyorum.
Aha, adamsın. Atan kişi H S.
Abone olanlarla beraber V S atacağız.
Evet.
Eğer yenerlerse onların da kanallarını söyleyeceğim. Onları da belki etiketlerim, bilmem, bir şeyler yaparım.
Şöyle yapalım. Biz Mami ile ikimiz oluruz o videoda. Öbür tüm takipçi, tüm takipçilerimizi karşı takıma koyarız.
bir vs bir atacağız. bir vs bir atacağız.
Dörtlü.
Ama eğer belki hani ihtimal veremem çünkü bu kesin değil. Yani oynar mıyız?
Mami davet et, davet et.
Kesin değil ama Muhammed'le de çekebilirim. Hani iki vs iki neden olmasın?
Başlatma.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
on beş saniye kaldı Muhammed. Silah oyunu biliyorsun. Hangar açtım.
Arkadaşlar internetim giderse ben ne yapacağım?
Hangarı biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Şuraya geçebilirsin. Dur. Maç başlasın.
Arkadaşlar. Hemen. Thank you. Arkadaşlar başladı maç.
Maç daha başlamadı.
Yani hani yükleme ekranı
Bu arada benim oyunum donabilir.
arkadaşlar. Benim önceki çektiğim videoları çekiyorum.
Oyunun sesini de birazcık açalım. Muhammed sen benden info alırsın. Info alma, arkamda duruyorsun.
Info ne?
Yani ekranıma bakma.
Tamam. Dur oğlum benim benimki. Dur oğlum. Ha, tamam tamam aynı ekrandaymış. Hadi bakalım.
Ekranıma bakacağını biliyorum bu arada.
Bakalım. Hmm, bu taraftan nasıl ses geliyor?
Hiç bakmadın değil mi ya? Muhammed sen ses kasmayı bile bilmeyen adamsın. Nereye pustun yine? Aa, burada bir şahıs var. Ve çok pusmuş. Hiç vuramadım.
Arkadaşlar. Hadi bakalım.
Neyse, pusmak da adamlıktır diyelim. Ne diyelim? Bu bir.
Helal olsun.
Bu iki.
Durun. Şimdi hazır mısın? Oo. Hazırsanız.
Hoppala hocam.
O ne oluyor oğlum?
Bu iki. Yo hatta üç oldu.
O ne tablet otomatik dönüyor.
Nişangah yardımın açıktır. Kaymayı açık unutmuş. Neyse bir şey olmaz. Neredesin? Aa, buradasın. Bak ses verdim. Bu iki. Ana tüh be canaz.
İki kim atmış bakalım.
Canaz.
Hayır. Üç iki. Aha canım doluyor.
Arkadaşlar onun taraftaymış.
Sen orada ne arıyorsun?
Gel bakalım.
Sen ne ara oraya geldin?
Oğlum. Arkadaşlar uçtum bir anda.
Lan dur, ayarları açtım yanlışlıkla.
V S C'ye basın değil mi yanlışlıkla?
O zaman dur ve bir dansımızı yapalım. üç, iki, bir.
Oğlum bu ne? Dur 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 oyun dur dur. Dur oğlum. Arkadaşlar internet gitti.
Tamam, bekleyelim.
Sayılmaz bende. Arkadaşlar ben de Mami'yi bir kere.
Ben de ayarları açmıştım. O zaman öldürmüştün, ödeştik gibi düşün.
Dur bir. Oğlum ne yumruğa gidiyorsun ya?
Yumruğa gitmiyorum ki, emoji çekeceğim.
İnternetim var. Ver abi.
Muhammed. Bu bak bu. Öldür. Arkadaşlar M dörde geçeceğim ben birazdan. Sen, sen maçı kazanamayacaksın da.
Allah. Gelir.
Lütfen eğilmedim de bana. Lütfen. Bu arada canım da az kaldı.
Hayır.
Ama ne işe yarar? C E küçük. C E.
Hadi vurma. Ha.
<laughs> Hadi vur bakayım.
Helal. Bilgisayarın iyi oynuyorsun ya. Bilgisayara göre.
Hoppala hoppala.
Onunla vuramazsın.
Dürbün bile açmadım, öyle düşün. Of, ben birazdan keskine gideceğim ve senin içinden geçeceğim. Ama sen adam akıllı oynamıyorsun. Canım niye dolmamış benim? O M dört mü? Yok, M dört değil. M yedi yüz altmış iki olması lazım. Bende de M G var yalnız, hatırlatırım.
Bence bunu sen istedin bana.
Neredesin?
Allah. Sen burada bana pusu mu koydun?
Muhammed ekranıma bakma bir ikincisi.
Senin ekrandan gözükmüyor. Benim ekrandan gözüküyor.
Canı bir.
Hop hop hoppala hoppala şimdi şimdi
M dört desin oğlum.
ben oturuyorum. Şu an ben ki.
Ne oldu? Korktuğunu pusuyor mu?
Hmm, kork, Ama
Ama ne? Ama ne?
ama
Bak. dört x takılı mı? Ha, bu oyunda çanta yoktu değil mi? Piu anam. Piu Allah.
ama sen şimdi nane yemedim mi?
Yemedim canım.
Yedim, yedim. Hem de yedirdim.
Anam. Allahu Ekber.
Of!
Sen kim bana tar yapmak kim?
Şansına öldürürüm ya. Sen sen.
Bu şans değil yetenek.
Hop.
İlla yanına mı geleyim oğlum ben senin? Hadi bakayım.
Oğlum sen, oğlum sen en son keskin nişancı değil miydin?
Kes, aa, bak geri keskindeyim. Ve birazdan pompalıya geçeceğim. En sevmediğim. Piu. Piu Allah.
Ama ama en vuran. Pompalıya geçeceksin ama en vuran pompalı. Oyunda ama pompalılar yakından çok iyi.
Beni bilenler bilir. Ben pompalı sevmem.
Ama sen bilirsin.
Nereye pustun yine acaba anam? Piu. Bir insan M G'yi bu kadar kötü kullanamaz ki ama ya. Gel bakalım. İkimizin de tek vuruş hakkı var. Eğer sen kafamdan vurursan halledersin. Piu.
Uy, son son can. Ben, ben çıkamam ki.
<laughs> Ben ayarladım.
Ne yapacağım sana?
Ben senin kafanı görmüyor muyum zannediyorsun?
Ben bir keskin yak. Sen şu an keskin nişancısın değil mi?
Hı hı.
Ha. Pompalı oğlum, ben ne yapayım?
<laughs> Yo vurabilirdin. Bak anda bak vur vur. Piu piu. Şaks.
Aa.
Piu.
Oğlum yapma lan.
<laughs>
Arkadaşlar.
C E. C E. Aa büyümüş de bana sıkıyor abisi. Allahu Ekber.
Oğlum benim.
Piu piu piu. Ay yumruklama.
Hayır yumruk var ya. Yumruk ya.
Allahu Ekber. Ne oldu oğlum? Yumruk.
Oğlum bu ne? Oğlum benim. Ben keskin nişancıda.
<laughs> Yine yumruklayacağım.
Oğlum ben kaçıyorum ha.
İki yumruk.
Sen nasıl öyle hızlı gidiyorsun?
Hız değil. Sen yolunu uzatıyorsun.
Oğlum ben nasıl?
Öldür hadi, öldür öldür.
Ee,
Öldür. Hadi.
git ya.
Nereye kaçıyor?
Oğlum canım çok az, canım çok az bir.
Öldür diyorum, vurmayacağım. Öldür öldür.
Allah aşkına bir abi. Hadi gel lan yukarı çık yukarı.
Kıyamadım ya. Tamam lan. Hadi gel. <laughs> Yine headshot yedi.
Ben ikimizin de canım çok az.
Tamam. Ya A V M'de.
Yukarıda.
Yo. C E küçük, C E küçük. Aa, tavan varmış.
Yapma lan.
İhuy.
Ne yapıyorsun lan?
Şlaks yo.
Oğlum ben öldüm ya.
Ben seni yumruklayarak öldürsem bence daha mantıklı. Ha?
Tavayı aldım.
Al.
Gel buraya sen.
Sen büyüdün de beni mi tavalayacaksın ha? Abisi. Öleceğim. <laughs> Öleceğim.
<laughs> Abisi.
Abisi. Abisinin. Aa, abisini yenmişim ben abisini.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Arkadaşlar ekrana bak. Arkadaşlar internet gitti yine. <laughs>
Ben bakmam internetime.
Bana ne? İnternet.
Aynı odadayız, benimki niye gitmiyor?
Ben ne bileyim oğlum internet senin bilgisayar.
Bir tane de Erencil açalım.
Arkadaşlar bu arada bir dur. Bu arada internetim yok.
Benden üç tane yumruk yedi.
Ben ne yapayım oğlum? Bir, bir, bir bakıyorum öbür tarafta sonra öbür tarafa gidiyorum öbür taraf.
Beni kaç kere öldürdü? beş mi?
Abartma. Altı yedi var. Bu arada cidden internetim gitti.
Neyse, bugünlük bu kadar video yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.